Acun gelir yanaşır. Üstü tişört çamaşır. Fettan gözlü Nadia, Turabi abinize yanaşır. Masa üstünde bıçak. Bozok Hindistan cevizi kıracak. Aferin! Kırma Bozok baba kırma. Survivor'ın kızları sanki sana kalacak. Adaya serdim tentene. Topladım tene tene. Şu Dominik içinde sevdiğim var bir tane. Parkurdan parkura atlarım. Arkuru başına yıkarım bana meydan okuma Hakan, yüzüne kum atarım. Doğru konuş. Yumurta'nın sarısı yere düştü yarısı, Doğukan adu ket atmış. Adu Hasan'ın başına darısı, çal keke çal. <laughs>